Gazze'yi boşaltsınlar. Batı Şeria'ya.
İnşallah.
Orada sivil bırakmayalım.
İnşallah.
Yani bombardıman daha güçlenecek. Öyle görünüyor. Şimdi halı bombardımanı yapacaklar. Orada canlı kalmaz. Bu tünelleri vurmak için.
Evet.
Yer altını çökertmek için yapıyorlar. Orada insan kalması için kaçacakları yer yok. Şimdi diyor ki mesela binayı boşaltın. Tam boşaltıyor da boşalttığı yer de bombardıman altında.
Evet.
Kaçıp göçecek yer yok yani şu an. Saklanacak yeri yok. Ee, hemen Batı Şeria'ya geçirelim.
İnşallah.
Bir de yiyecek, çadır yardım yapalım.
İnşallah.
Ya Mehdi diyoruz. Bir an önce zuhur et İnşallah. Cenab-ı Allah Seyyidina İsa Mesih'i de bir an önce müminlerin göreceği şekle getirsin.
İnşallah.
İnşallah.
Şu an görünmez halde. Allah görünecek hale getirsin.
İnşallah.
Mehdi de şu an perdeler artık arkasında Allah tarafından setr oluyor. Cenab-ı Allah Mehdi'ye izin versin.
İnşallah.
Mehdi'ye yetki versin. Şu an Cenab-ı Allah çıkma yetkisi vermiyor. Ee, Allah çık derse kimse durduramaz.
İnşallah.
İnşallah.
Allah'ın izni çok önemli.
Evet.
İnşallah. Evet, dinliyorum.
Hocam Filistin'den e, Mısır'a veya Ürdün'e de geçiş olabilir mi sivillerin?
Batı Şeria, Batı Şeria en iyisi o.
İnşallah.
Yakın, rahat.
Evet, inşallah.
Batı Şeria'ya geçsinler Gazze'de.
İnşallah.
Gazze'yi boşaltsınlar. Gazze boşaltılsın, onu bir şekilde e, Başbakan'a da iletelim.
İnşallah.
Dışişleri Bakanı'na da iletelim. Görüşsünler orayı hemen birkaç gün içinde boşaltalım.
Evet.
Yani birkaç gün dedi ya, olabilecek en kısa zamanda. Dinliyorum.
Hocam dediğiniz gibi roket atışları devam ediyor. El Kassam Tugayları gün boyunca İsrail'in çeşitli kentlerine yüz kırk altı roket attıklarını duyurdu. Saldırılar başladığından bu yana da yüz otuz bir İsrail askerinin öldürüldüğünü açıkladı.
yüz otuz bir mi?
Evet.
İsrail tarafı altmışın üzerinde diyor sadece.
altmış.
Evet. Bir kişi de kaçırıldı hocam.
E kardeşim alenen muharebe yani.
Evet.
Kıtal var yani, karşılıklı.
Evet.
Evet.
Yazık, günah ya. Çoluğa, çocuğa, kız, genç kızlara, yaşlı nenelere yani.
Evet.
Her iki tarafa da yazık ya.
Ya Ürdün, Mısır'da rahat edemezler. Ee, Batı Şeria'da kendi arkadaşlar, kendi hısımlar, herkes var. Yani Filistinli onlar. Ee, Ürdün, Mısır, Mısır rahatlık vermez. Ürdün de ilgileneceğini zannetmiyorum.
Hocam siz biliyorsunuzdur zaten inşallah. Ürdün daha önce kabul etmemişti. Evet. Mısır'da kapıyı kapalı tutuyorsun.
Ee, İsrail bir kanal açsın,
Evet.
geçsinler.
İnşallah hocam.
Yani İsrail askerinin kontrolünde bir hat açacaklar. Yani yol, bir tane yol, sadece yol açacaklar.
İnşallah hocam.
Oradan geçsin gitsinler. Ee, süratle boşaltılsın orası. İnşallah. Yoksa kan, can kaybı büyük olacak gibi görünüyor.
Evet.
Alenen savaş bu yani. Yani Hizbullah da devreye girerse tamam. Kan gövdeye götürür yani. Siviller, özellikle çocuklar, hanımlar, onları hemen bir kurtarsınlar, çıksın onlar. İşte tamam canım, Gazze'den geçecekler Batı Şeria'ya, bu kadar basit.
Evet inşallah.
Ya bir şey yok. Sadece İsrail güvenliklerini sağlasın, o kadar. Çocuk ve kadınlar, özellikle onları hemen çıkarsınlar. Yaşlılar, çocuk ve kadın, onlardan hiç kimseyi bırakmayalım. İnşallah. Bu Allah alem meydan muharebesi olacak yani.
Evet.
Çünkü Türkiye'den de asker gitti. Museviler asker altına alındılar. Dünyanın her tarafından asker altına alınıyorlar.
seksen altı bin asker varmış.
İsrail'in toptan.
İsrail.
Yazık ya. Herkese yazık yani.